Çocukluktan ergenliğe geçiş sürecinde yaşanan mental, fiziksel, hormonal değişiklikler yeme bozukluklarını tetikleyebiliyorlar. Ayrıca bedeniyle ilgili olumsuz bir algıya sahip olan kişiler de yeme bozukluğu geliştirebiliyorlar. Peki nasıl anlarız bedeniyle ilgili olumsuz bir algısı var mı kişinin? Bir insan bedenini incelemek için ayna karşısında uzun bir süre harcıyorsa, sık sık kendi bedenini başkalarının bedenleriyle karşılaştırıyorsa, bedenini sık sık eleştiriyorsa, sürekli olarak gün içinde kilosunu düşünüyorsa bedeniyle ilgili olumsuz bir algısı var diyebiliriz. Peki aileler nelere dikkat edebilirler? Aileler eğer çocuklarının gün içinde kalori hesabı sürekli yaptığını düşünüyorlarsa, kilo takıntısı olduğunu düşünüyorlarsa, çocuk tuvalette uzun süreler geçiriyorsa, saç dökülmesi, diş çürükleri, cilt kuruluğu gibi belirtiler olduğunu fark ediyorlarsa, bir uzmandan yeme bozukluğuyla ilgili destek almak için çocuklarını yüreklendirebilirler. Ailelerin çocuklarıyla onun ne hissettiği hakkında onu yargılamadan ve suçlamadan konuşması çocuğa çok faydalı olabilir. Ayrıca çocuklar ailelerin onların yanında olduğunu ve her zaman onu sevdiklerini bildikleri zaman böyle bir süreci çok daha rahat bir şekilde atlatabiliyorlar.